Beş taş ve iki ceviz bileti. Beş taş ve iki ceviz bileti metninin bulunduğu sayfanın alt kısmında açık turuncu bir fonun önünde yeşil kapılı, turuncu iki basamaklı bir merdivenin üstünde kahverengi kısa saçlı iki kız çocuğu oturuyor. Sağ tarafta oturan kız çocuğu üstünde beyaz tişört ve mavi pantolon giymiş. Kızın sağında siyah bir kedi oturuyor. Solda oturan kız çocuk ise sarı tişört ve pembe pantolon giymiş. Tam ortalarında merdivenin üstünde dört tane taş duruyor. Sarı tişörtlü kız sol elini öne doğru uzatmış ve tam elinin üstünde havaya doğru fırlatılmış siyah taş bulunuyor. Ve iki kız da gülümseyerek taşa bakıyor.
Beş taş ve iki ceviz bileti. Beştaş bizim mahallede neredeyse tüm çocukların sevdiği bir oyundu. Hepimiz taşlarımızı ceplerimizde taşır, ara sıra taş takası yapardık. Annemle babama gittikleri yerlerden bana taş getirmelerini isterdim. Böylece en pürüzsüz, elimle toplaması en rahat taşları seçerdim. Çünkü mahallemizdeki taşların hepsi birbirine benzerdi. Kenarları keskin, çakıl taşları vardı her yerde. O gün Atiye teyzenin avlusunda beş taş turnuvası düzenleyecektik. Bu turnuva için çok heyecanlıydım. Cebimdeki taşların şıngırtısı heyecanımı iyice artırıyordu. Turnuvaya başlamadan ilk eşleşmelerimizi aldım verdim ben seni yendim adım oyunuyla yaptık. Ben Nilgün'le oynayacaktım. Nilgün bir önceki beş taş turnuvasının şampiyonuydu. Oyun süresince ellerim titremeden sonuna kadar taşlarımı topladım. Sıra Nilgün'e geldiğinde taşları yerden toplarken bir anda havaya attığı taşı yere düşürdü. Nilgün'den sonra diğer arkadaşlarımla oynadığımda da kazanan ben olmuştum. Sevgili arkadaşlar, bugünkü Beştaş turnuvası şampiyonumuz Burcu'yu tebrik ederim diye seslendi hakemimiz Ahmet. Her oyunda bir hakem olur değil mi? Bütün arkadaşlarım sevinçle beni kutladılar. Bizim mahallede oyunların sonunda kazanan ve kaybeden herkes birbirini tebrik etmeyi bilir. Haydi arkadaşlar, turnuvamızı son oyunumuzla kutlayalım, ne dersiniz? Atiye teyzenin bizim için hazırladığı meyve suyunu içerken sizin için hazırladığımız tiyatromuzu izlemeye var mısınız? Ahmet, mahallenin oyun kurucusu, oyunların hakemi, oyunlarda sorun yaşanırsa da en iyi sorun çözücüsüydü. On parmağında on marifet vardı. Aynı zamanda mahallemizdeki tiyatro ekibinin lideriydi. Ara sıra hepimiz bu oyunlarda rol alırdık. Ahmet ve yakın arkadaşı Begüm oyunları yazar, oyunlar için bisikletleriyle duyuru yaparlardı. Turnuvadan sonra oyunu izleyecektik. Biletlerimiz de hazırdı. Herkes hazırlıklıydı. Ceplerimizin birinde taşlarımız, diğerinde cevizlerimiz vardı.
Bugünkü oyun için biletimiz 2 ceviz dedi Begüm ve kese kağıdını cevizleri atmamız için bizi izleyicilere uzattı. Hepimiz Atiye teyzenin avlusundaki merdivenlere yerleştik. Oyunu izlemek için hazırdık. Kese kağıdı ağzına kadar cevizle dolunca oyun başladı. Meyve sularımızı içerken kahkahalara boğulmuştuk. Beştaş oyununda mızıkçılık yapıp oyunu hırslarıyla tatsızlaştıran iki çocuğun komik olaylarını oynuyorlardı. Oyun sonunda Ahmet, Begüm ve diğer iki arkadaşımız bizleri selamladılar. Toplanan ceviz biletlerimizi kırıp hep birlikte afiyetle yedik. Beştaş ve iki ceviz bileti.